Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyorum. Kanalı daha yeni açtım. Eğer destek olursanız çok sevinirim. 1-2 abone bile beni mutlu eder. Hatta yorum, like falan. Yani normalde öyle like, yorum dilenmem. Hatta dilenmiyorum. Boş verin, abone olmayın. İzleyin gitsin ya. Boş verin, ne olacak. Her neyse. Evet, bugün oynayacağımız bu Barzo destesi diye geçer. Yani ben kolsuz destesi de diyorum. Ve bu desteye çoğu kişi farklı bir kelime söylemekte. Fakat YouTube kuralları içerisinde bunu çok söyleyemiyorum. Çok merak ediyorum ya. Her neyse, yani biraz çok şey söylerdim de şimdi videodayım. Arkadaşlar biraz bu normal kartları sırf deste dönsün diye koydum. Evet, elit barbar atmak zorundayım. Keşke ilk başta atsaydım. Barzolar ve kolsuzlar hiç düşünmeden hamle yaptıkları için, adam 2.6 oynuyor. Hiç düşünmeden hamle yaptıkları için böyle umursamazlar ne olduğunu. Güzel bir şekilde 6 iksirimizi de çürüttü. Umursamazlar dedim yani yapacağı hamlenin sonuçlarını falan hiç düşünmeden, yeteneksiz insanlar olduğu için böyle eline gelen kartları atarlar. Ben de o şekilde oynayacağım biraz. Şöyle bütün iksirimizi bitirelim mesela. İksir kârda mıyız, zararda mıyız umurumuzda değil de 2.6 biraz sıkıntı olmuş olabilir çünkü adamın savunması çok iyi olsa da bu kartlara ne kadar şey yapacak. Ana kulesini açamadık, gayet iyi. Aa, evet. Savunması iyi olsa da adam çok da iyi yapamadı savunmayı. Fişekçi bir kuleye dönecek misin acaba? Her neyse. Yani aldığımız hasarın iki katından fazlasını verdik. Neredeyse 3 katı falan, hatta ondan da fazla muhtemelen. Direkt şöyle bir, eyvah, keşke atıcı atacaktım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla elektro dev attım. Adam herhalde biniciyi seviyor ya. Oraya bir alev topu yollarsa biraz sıkıntılı. Ben niye oraya elektro dev atmıştım? Ha, yanlışlıklaydı değil mi? Vur bir kere, güzel. Şimdi arkadaşlar atıcıyı saklayacağım. Buraya elit barbarlar artı öfke. Arkadaşlar bu hamleyi herkes bilmez. Bakın kesinlikle maçta bu hamleyi yapın. Aşırı zor bir harekettir bu. Yani e-sporcular bile yapamıyor. Bu hamleyi şu an yapabilen dünyada tek kişi Muhammed Light. Ben de ondan gördüm. Yani elit barbarlar artı öfke Clash Royale tarihini yani bayağı bir şey damgalamış bir harekettir, onu söyleyeyim. Atıcıyı biraz yanlış attık. 36 canla kurtaramayacağız. O yüzden ben diğer kuleye gideceğim. Evet, adam da 2.1. Ben direkt diğer kuleye de gitmiyorum. 3 taca gidiyorum arkadaşlar. Böyle bir Desteğiyle Kuştaca gidebilirim diyecektim. Mega şövalyeyi diğer kuleye çekti. Alev topunu da yedik. Direkt şu çok zor hamleyi yapacağım. Öfkeyi ama atıcı da aldı. Bu daha da iyi oldu. Mega şövalye o kuleyi almadan 3 taşı almalıyız. Böyle bir desteğiyle 3 taş aldığım için pek de kendimle gurur duymuyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam tabii ki de toksiklik yapabilir. Hiç umurumda olmayacak. Çünkü zaten bunu hak ediyor. Pardon. Yeteneksiz insanlar iyi oyunu demezler. Çünkü böyle kartları oynarlar. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz bu arada. Neden bu kadar çok bağırıyorlar anlamadım ki. Bu arada eğer bu video gerçekten hoşunuza giderse ki bu video gerçekten hoşunuza giderse eğer yani arkadaşlar bu video eğer gerçekten hoşunuza giderse bu tarz şeyler yaparım. Mesela bu deste kolsuz destesiydi, barzo desteğiydi, iğrenç deste, başka bir kelimeyle de söylenebilir. Oh, elit atmak zorundayım, yapacak bir şeyim yok. Elit barbarıma ne atacak? Ben orada elit barbarım 1 iksire geldi. Prens çürüttüğüm için. Üstüne 6 iksir harcadı. Direkt şöyle atıcıyla mı halletsem, mega ile mi halletsem diyorum. Dev iskeleti kuleye yaklaştırmayacağım bile. Çok fena bombası. Mega ile halletmeye karar verdim. Şimdi mega şövalyem de hemen hemen ya 1 iksire ya da 2 iksire geldi. 6 iksiri çürüttü. Her neyse bir dakika, ben neden böyle iğrenç bir desteğiyle taktik yapıyorum? Doğru ya. Böyle insanlar düşünmez arkadaşlar. Ben iksir şeyini topluyorum. Yok öyle bir şey. Tamam. Felaket kulesi olması umurumda değil çünkü. Yani bir sürü 3 tane farklı atak kartım olduğu için. Şöyle elektroyu köprüden basıyorum. Bu da en önemli hareketlerden biridir Clash Royale tarihinde. Yani dikkat edin bu hareketi yapmaya. Şöyle buz büyücüsüyle bunu tutalım diyeceğim de adamın da bizden çok da geri kalır bir yanı yok gibi. Yani adamın destesine baktığımızda ooo, özellik basmış. Mega yetişeceğim mi? Çünkü adamda da mega şövalye var. Eyvah, yetişmedi. Ah be mega, bizi bitirdin ya. Şöyle mega gelir gelmez öfke basacağım şuraya. Kuleyi almalıyız çünkü başka türlü kâra geçemeyiz. Çok birlik atarsa. Of ya. Dev iskeleti şey yaptı. Şimdi şöyle yapacağım. Şarjlanmasaydı keşke o.
Yeter artık, atıcıyı kullanacağım arkadaşlar. Evet. Oha. Adamın deste de sanki biraz sıkıntılı ya. Hı, ne diyorsunuz arkadaşlar? Şimdi aklıma tek bir hamle geliyor. Buradan bizi kurtarabilecek. O hamle dışında başka hiçbir şey yok. Zamanımız kalmadı bas. Elektrodev artı öfke. Bu hamleyi yaptığıma inanamıyorum. Tamam. Felaket kulesini yetiştirdi. Direkt elit barbar arkalardan. Arkadan elit barbarlar. İki tane felaket kulesi. Elit barbarlar kuleye gidiyor. Hadi elit barbarlar mega'yı yetiştirebilecek mi? Elit barbarlar kulede, Allah'ım. Konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs> Aldık arkadaşlar kuleyi. İnanamıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar buna inanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum çok da. Eyvah diyorum, evrimli fişekçisi varmış. Olamaz. Direkt şuradan elektrodev basmak zorundayım. Başka hiçbir hamle beni kurtaramaz buradan. Mega şövalye de kuleye zıpladı. He. Onu da. Eyvah yine eyvah. Atıcı yetiş. Eyvah. Çok kötü hasar yiyoruz. Adam fena bir baskı yapıyor. O fişekçi ne be öyle? Ne yaptın ya fişekçi kankam benim? Şöyle biz de mi fişekçi bassak? Senin fişekçi çok mu iş yaptı acaba ya? O. Maçı kaybettik. Bravo. Arkadaşlar böyle bir desteğiyle tabii ki de maç kaybetmek hayatımdaki en büyük utanç kaynağı olabilir şu an. Fakat maalesef bunu yaşadık. Yani hiç istenecek bir şey değildi arkadaşlar. Ha, yeni aldığım kişi emojisini deneyeceğim. Hiç denememiştim. Hadi bakalım. Ha, birazcık toksik de olalım ya. Böyle oyuncular çok toksiktir. Biliyorsunuz ki Barzo böyle iksir falan oynamaya kolsuz insanlar. Şöyle bir direkt şu keşiş emojimizle başlayalım mı? Ana kuleyi açamadık ya. Yanlış <laughs> attım. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın harbiden. Çok çok özür dilerim yani. Böyle bir desteğe ben nasıl yenildim ya? İğrenç bir deste ama Yani yenilmez bir deste normalde de kesinlikle oynamanızı önermiyorum. LoL'e başlamakla aynı şey gibi bir şey. Neden sürekli karşıma 2.6 geliyor? Çıldırmaya başlayacağım artık, sinirleniyorum. Tamam, elektrik devle kuleye iyi bir hasar vuracağız artık da. Çok da vuramadık aslında. Şimdi şu silahşör beni çıldırtıyor. Ha, bir de Mega'yı atacağım diyecektim. Çok iyi bir mega fırsatı geldi de. Mega şövalye neden biniciye dönmüyorsun Mega şövalyem? Bir de ana kulesini mi açacaksın? Oo, çok iyi. Sen iğrenç bir oyuncusun kanka. Ana kulesini açamadı. Sen çok kötü bir oyuncusun. Ben atıcımı neden kullanmıyorum binici için ya? Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu hamleyi bilenler bilir yani. Önemli bir şeydir. Bu hamleyi yaptığınızda arkadaşlar o kadar iyi bir oyuncu olduğunuz. Bu arada arkadaşlar kamu spotu vereyim. Bu videodaki hiçbir oynayış ciddi anlamda oynanmamıştır. Yani gerçekten emek vererek oynasaydım eğer bu rakipleri yenerdim. Merak etmeyin. Yani onu söylemek istedim. Konuşamıyorum. Çıldıracağım. 2x geldi, bizim zamanımız. Bu adam 2.6'yı oynuyor bu arada. Ana kuleye çekmeyi falan iyi yapıyor. Ama herhalde bu saldırıyı artık yok edemeyecek. Tamam, bu kuleyi verdik zaten. Yeter artık ama kanka sal. Nasıl savunuyorsun orayı? Oh. Öfke. Hayır ya. Ne oluyor arkadaşlar? Oha, helal olsun bu arada. Helal olsun bu adam 2.6 ile beni yendi ya. Ben büyük bir utanç kaynağıyım şu an. Oo, adam bir de öbür kuleye gidiyor. Helal helal kardeşim. Sen çok iyisin. <sighs> Evet. Biraz üzücü oldu. Evet, yani bu emoji atmayı çok hak ettim ben bu arada. Yani tabii ki de bana gülebilir çünkü arkadaşlar bir 2.6 oyuncusuna bu desteği yenilmek. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu iğrenç desteği oynamak çok kolay. Yani bu desteğiyle 3 taş... Aa, bu çocuklar niye bu kadar bağırıyor? Çıldıracağım ben. Yeter artık, sinirlendim. Bakın arkadaşlar, çok profesyonel bir hamle yapacağım şimdi. Direkt şöyle başladığınızda kimse size karşı koyamaz. Ana kulesini istemeden açtı. Mini Pekka ile beni mahvetti. Ayrıca Tesla'yla. Evet.
Oo, fişekçi. Sen nasıl bir nişancısın ya? Bence sen bu işi bırak ha. Oyunda oynamayı bırak bence. Çok çok iğrenç bir kartsın çünkü sen. Tamam, ana kulesini açamadı. Zaten açamıyordu herhalde hesaplamalarıma göre. Şöyle buz büyücüsünün alanı genişledi ya. O yüzden öyle yani fıçıyı birazcık da olsa durdurabiliyorsunuz. Mega şövalye atla. Atla bakayım. Kardeşim bize niye sürekli mega şövalye oyuncuları geliyor? Ayıp değil mi? Şimdi yetiş. Hayır. Bir tanesi oraya. Koş elit. Sen vurursan sen vurursun. Ah. Senden nefret ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir hamle yapacağım. Şöyle bir hamle yapacağım. O fıçıyı umursamıyorum bile şu an. Aynen. Bakın şimdi arkadaşlar. Atıcıya vurmasana kanka. Beni sinirlendiriyorsun bak. Allah'ım, fişekçiyi yanlışlıkla oraya attım arkadaşlar. Elim çarptı. Bilmiyorum, saçma biliyorum ama. Yani ben de saçma olduğunun farkındayım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öyle artık mini Pekka. Oo, çok iyi, ana kule açıldı. Oha ama yani bu çocukların konuşması beni çok sinirlendirmeye başladı ya. Bak ben sinirlenirsem ne yaparım biliyor musun? Yeter artık. Ben sinirlenirsem bu hareketi yaparım. Tamam mı Mega Şövalye? Benim sinirlerimi bozma. Abi yenemiyorum. Bu desteğe de yeniliyorum. Mini ooo fişekçi nasıl bir nişancısın sen? Evrimli Tesla elektro atmak kadar ne kadar şey güzeldir biliyor musunuz? 16 seviye elektro dev atmak. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videodan bu kadardı.